Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba.
Dünyayı geziyoruz hani Türkiye'mizi. Gezdiğimiz yerlerde de böyle bazen sanatçılara falan denk geliveriyoruz. Mesela onlardan bir tanesi şu anda Aksaray ilinin, 68 Aksaray ilinin efendime söyleyeyim ünlü sanatçıları var. Bunlardan bir tanesi sevgili Arif Delen, yine bir tanesi sevgili Barak ustası Fikar Kılıç, Zülfikar Kılıç beyefendi de burada.
Barak ustası. Beyefendi. Bulmuşlar.
Bunların ikisini yakalamak çok zor efendim. Hepsi programdan programa koşarlar. Ama şimdi bugünlerde program var mı bilmiyorum. Evet, öncelikle Arif Hoca'ya bir selam verelim. Selamlar Arif abi.
Merhaba.
Nasılsın Arif abi?
Teşekkür ederim.
İyisin.
Siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz.
Allah'ım iyilik.
Arif Hocam, Aksaray'ı gezerken sana da bir uğrayalım dedik.
Hoş geldin sefa.
Sağ olasın ama neler gördük? Zülfikar Kılıç kardeşimizi de gördük.
Evet.
Zülfikar abim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, Maşallah.
Aksaray'ı gezerken sana uğradık abi.
Arkadaş bizde her yerin sanatçısı var. Elazığ'ın, Urfa'nın. Biz de Aksaray'ı temsil ediyoruz. Daha bir güzel eli saz tutan arkadaşlarımız da var. Arif'in bir oğlu Ankara'da ikamet ediyor. Konya'da mı Arif?
Ankara'da. Evet.
Şimdi biz de burada. Evet,
Yani Aksaray kültür şehri midir Zülfikar abi?
Evet. Kültür Müdürlüğümüz bizi birkaç daha kabiliyetli arkadaşlarımız var. Aliler, Menderesler, Ekrem, Levent Öten gibi birkaç müzisyen kardeşimiz de var. Ama bunların başında gelen Arif kardeşimiz yıllardır, genç yıllardan beri komşuyduk. Ben Avrupa'ya gittim. Geldim müzik evi açtım. Ama müzik aşkı içimizde bir türlü gitmedi.
Arif Hoca ile beraber.
Yani diyorsun ki gelmiş dediğim bize bir parça okur musun diyor.
Ya yani diyoruz Arif abi.
Al sazı eline.
Sazı eline bir al istersen abi ya. Evet, Arif abiye sazı eline aldırdık.
Seni kırar mıyım ya?
Ya bak ne diyor arkadaşlar, seni kırar mıyım diyor.
Kutluköy'ün en sevilen arkadaşlardan hemen Bayram Kabadayı beyefendi.
Bayram Kabadayı.
Bayram sizin köye ben gelmiş dediğim Hüsnü Kabadayı.
Kabadayı benim emmimin oğlu olur. Evet, başladık arkadaşlar.
Geliyor şöyle Arif Bey'in uzun sazından şöyle bir uzun hava.
Aman geze geze de yüreğime dert oldu. Kurban dert oldu, dert oldu, kurban dert oldu. Aman ağlayın ağlaydan iki gözlerime kan doldu. Kurban kan doldu, kan doldu. Aman gelsene, kurban gelsene, kibar gelsene, canan gelsene. Valla ben senin alırdım da zalim baban önümüze bend oldu. Zalimsin aman, ben ettim sana sana.
Vay vay.
Ben. Evet. İşte Aksaray'ın yetiştirdiği Arif Delen kardeşimize de ayrı teşekkür ediyoruz. Allah vergisi Arif, değil mi?
Evet, tabii canım.
Evet maşallah. Bayram kardeşim, sana da ayrı teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Kutluköy'e selam söyle. Halil kardeşimize.
Aleykümselam abi.
Ümreye gitmiş, ümresini de hayırlı uğurlu olsun. Aman hacılar hocalar da bir araya gelseler. Amanın herkesin sevdiğini de bir kere görseler, görseler, görseler. Amanın görseler. Aman Sultan Süleyman'dan haber gelse de, amanın Sultan Süleyman'dan haber gelse de, yine herkesi sevdiğini sevdiğine verseler, verseler. Amanın verseler. Ah aman ah ya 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 ya. Ben öldüm. Gurbet elde ben öldüm, ben öldüm.
Vay.
Evet, boynu varsa bakalım. Aslan Mustafa gibi. Evet.